Bu parçanın anlatımı için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Eksiltili cümlelere yer verilmiştir. Yani yüklemi olmayan cümleler. Olaylar oluş sırasına göre verilmiştir. Yani kronolojik. Doğaya özgü kimi varlıklara insan özelliği kazandırılmış, yani kişileştirme. Üçüncü kişili anlatım ve ilahi bakış açısı kullanılmış, hem betimleyici hem de öyküleyici anlatımın unsurlarını içermekte. Kaportacı birkaç gün hiç uğramamıştı yanına. Onun da içindeki kuşku biraz yatışır gibi oldu. Gönlünde tomur tomur yeni pembe karanfiller açtı. En pembelerini tahtaya geçirirken fes rengine boyadı. Boyarken kendini yorgun duydu diyor arkadaşlar. Şimdi baktığımızda evet, üçüncü kişili anlatım var. Yaptı, etti, o yaptı, o etti gibi. Kendini yorgun görmesi, bunu ben dışarıdan biri olarak anlayabiliyorsam bakış açısı olarak ilahi bakış açısıdır. Bu yüzden Denizli şıkkını arkadaşlar eliyoruz. Bu kasayı bugün bitirmeliydi, yetişmedi. Kasa resimlemede ününü duymuş biri eski boyaları dökülmüş kasasını süsletmeye getirecekti, getirmedi. Belki yarın. O yarın olunca boyanacaksa kasa değil yine kaportacı çıka geldi, gün batımıydı diyor arkadaşlar. Şimdi baktığımızda olaylar oluş sırasına göre de verildi. Bu da doğru. Devam ediyoruz. Haydi bakalım. Dosdoğru atölyeden geliyordu. Gün batımı tam 6 kasa boyadığını söyledi. Tek renk üstüne. Gördüğünüz gibi eksiltili cümle de var arkadaşlar. Bu yüzden ne yapıyoruz? Burada da bir eksiltili cümle var. Çünkü eksiltili cümleler diyor birden fazla. Adana şıkkını da bulmuş olduk. Şimdi hem betimleyici diyor. Evet, betimleme yaptı. Öyküleyici anlatım da var. Öyküleyici anlatımda olayların hikaye gibi anlatılması gerekiyor. Betimlemede zaten görsel olarak gözümün önüne getirmesi gerekiyor. Tabanca boyayı sıkıyorsun. Vız vız vız. Bir uçtan giriyor, öteki uçtan çıkıveriyorsun. Erkek işi dedi. Ona fırçasının ucunu unutturacak denli çok konuştu. Erkek, erkeğin altını iyice çizdi, üstüne bastıra bastıra söylemişti diyor. Betimleyici anlatım da var arkadaşlar. İşte gönlünde tomur tomur yeni pembe karanfiller diyor. Ondan sonra devam etti zaten eski boyalar diyor. Yine kasasını süsletme diyor. Burada gördüğünüz gibi betimleyici anlatım da var. Bunu da eliyoruz. Cevabım C. Bu parçaya yönelik aşağıda yapılan tespitlerden hangisi yanlıştır? Anlatıcı birinci tekil kişidir. Kahraman bakış açısından yararlanılmıştır. Tahkiyeli anlatımın yapı unsurlarını içermekte. Yani anlatmaya dayalı arkadaşlar. Yani hikaye etme tahkiyeli anlatım. Okur bir olay içerisinde yaşatılmak istenmiştir. İç çözümleme tekniğinden yararlanılmıştır diyor. Ben bir yerlerdeyim. Ben dediği için birinci kişili anlatım var. O zaman kahraman bakış açısı da var. Bunu da eliyoruz. Hep bir yerlerden bir yerlereyim. Uzun uzun yıllar geçmiş parmaklarımla o biçim bir suların dibinde kırık dökük alnınla.
Kurgularım yıkıntıya uğramış, o kadar açıklıkla nasıl söyleyebiliyorum? Ben, o mu, nasıl? Artık benim değil bu bahçe, ev. Ben kimim? Onlar nedir benim için? Diyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tahkil yani bir hikaye etme gibi de anlattı. Öyküleyici anlatım da var. Bu yüzden C şıkkı da doğru. Ağır ağır atımın burnunu okşadım. Artık benim değil, ben neyim? Uysal, ıslak gözleriyle başını eğdi. Kişnemek ister gibi ama o kadar yorgun, o kadar bacakları bükülü. İçerilere giremem. Neyim ki? İçimde zavallı bir çarpışmayla yeniden yuları yakaladım. Bahçemin oralarda falan atımla birlikte bir kuytularda yeniden yola koyuldum. Yürüdüğüm tünellerde neyi beklediğimi bilmeyerek, nereye varacağımı bilmeyerek. Okur bir olay içerisinde yaşatılmak istenmiş mi? Sorular sormuş. Konuşma havası içerisinde olduğu için okuru olayın içine çekmiş. Bu da doğru. Cevabım E. Bu parçada aşağıdakilerden hangisine örnek yoktur? Pekiştirilmiş sözcüklere alıntıyla düşünceyi pekiştirme, insana özgü niteliklerin doğaya aktarılmasına, bir duyuya ilişkin bir kavramın başka bir duyuyla ilişkilendirilmesine, varlıkların ayırt edici özelliklerini ortaya koyan niteleyici sözcüklere diyor arkadaşlar. Duvarların üstü pürüzlenmiş. Bahçe duvarının orta bölümündeki siyah taşlar da yıkılıp yığılmış oracağa. Bir yanlarından gür, acı, yeşil otlar fışkırmış ve 2 metre yüksekliğindeki duvarın tepesi boyunca sanki bir başka tarlalardan sökülen arsız mı arsız yabanıl otlar gelişi güzel buralara serpiştirilmiş. Her bir yanından fışkırıyorlar. Duvarın ve ev bütün bütün eski, hele bu bakımsız kalmış gariban bahçenin ortasında yana yana duruşuyla diyor arkadaşlar. Tamam, devam edelim bakalım. Şimdi bir yandan fışkırıyorlar duvarın ve ev bütün bütün eski, hele bu bakımsız kalmış gariban bahçenin ortasında. Gariban bahçenin ortası, burada kişileştirme var arkadaşlar. Bu yüzden C şıkkını eliyoruz. Büsbütün ifadesi pekiştirilmiş sözcüktür. Bu yüzden bunu da eliyoruz. Devam edelim bakalım. Evet, devam. Nerede benim sokaklarım? Kunduralarımı çarptığım o güleç taşlar. Taşların güleç olması yine keza aynı şekilde nedir? Kişileştirmedir. Yani o da bizi C şıkkına götürür. Sol baş köşesinde yüzlerini kurtarmış, kurtlar yemiş, süngerleşmiş kalın bir mertek. Oradan bel veren evin ahşap duvarına destek olsun diye dayatılmış diyor arkadaşlar. Şimdi burada arkadaşlar yabanıl otların fışkırması duyuların birbirinin yerine kullanılmasıdır. Yani fışkırma, su fışkırabilir bir yerden. Otlar çıkar yani, değil mi? Dolayısıyla burada bir duyuya ilişkin kavramın başka bir duyuyla ilişkilendirilmesi söz konusu. Varlıkların ayırt edici özelliklerini ortaya koyan niteleyici sözcükler, yani niteleme sıfatları, gür, acı, yeşil otlar mesela. Bunu da eliyoruz. Cevabım Bursa.
Bu parçanın anlatımında aşağıdakilerden hangisi ağır basmaktadır? Köye geldiğim ilk günden beri daima herkesten ayrı bir durumdayım diyor. Tamam. Gözle görünmez bir çember, bir nevi karantina kordonu beni aralarına karışmak istediğim bu küçük insan kümesinden ayırıp duruyor. Ne yapsam bu çemberi yaramıyorum. Zaten korkunç, engin bir ıssızlıkla çepeçevre çevrilmiş bir köyün içinde benim etrafımı ayrıca başka bir ıssızlık sarmış bulunuyor. Mehmet Ali olmasa hiç kimse benimle konuşmayacak. Benim yanıma yaklaşmaktan çekinecek, bana köyün sokaklarında dikili bir korkuluk gibi bakacak. İlk günler çocuklar benden ürküp kaçışmıyorlar mıydı? Köpekler arkamdan havlamıyorlar mıydı? Oysa ben ne acayip ne korkunçtum diyor. Burada arkadaşlar başından geçen bir durumu hikayeleştirerek anlatmış. Yani biz buna öyküleme anlatım biçimi diyoruz. Cevabımız C. Bu parçanın anlatımında aşağıdakilerden hangisi yoktur? Varlıklara, insana ait özellikler yükleme, mecazlı ifadelerden yararlanma, bahara özgü görüntüleri betimleme, birden çok duyuya seslenme, ikilemelere yer verme. Hasan birkaç taş daha attı peşinden, sonra içini saran ürpertinin etkisiyle ağabeyisinin yanına koştu. At başı önünde bir süre gitti. Yola gelmişti. Yolun ortasında durdu. Kimsecikler kalmamıştı ortalarda. Güneş de başını alıp gitmiş. Arkadaşlar başını alıp gitmek insana ait bir şeydir. Güneş burada kişileştirildi, insan gibi düşünüldü. Dolayısıyla Adana şıkkını eliyoruz. Ufukta uzunca bir kızıllık şeridi bırakmıştı. Bir yöne gitmek istemiyordu canı atın. Ayakları hafiften titriyordu. Mecazlı ifadeler de var. Güneşin bir yere gitmek istemesi aynı zamanda mecazlı bir ifade. Bu yüzden Bursa şıkkını da eliyoruz arkadaşlar ve devam ediyoruz. Şimdi ne demiş? Soğuk tüylerini diken diken etmişti. Soğuğu biz dokunma duyumuzla anlayabiliriz. Şöyle dokunma duyusu. Atı da nasıl görebiliriz arkadaşlar? Tabii ki görme duyumuzla anlayabiliriz. Yani birden çok duyuya seslenme de söz konusu. Bu yüzden Denizli şıkkını da ne yapıyoruz? Eliyoruz. Evet, devam edelim. Diken diken etmişti tüylerini. Diken diken bizim için bir ikileme midir? Evet arkadaşlar. İkilemeyi de bulduk. Bahara özgü görüntüleri betimlemeyle alakalı bir şey göremedim. Bu yüzden cevabım C şıkkı. Bu parçanın anlatımı için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Anlatım biçimi öykülemedir. Birden fazla duyuya ilişkin ayrıntılar kullanılmıştır. Benzetmeden yararlanılmış, alıntıya yer verilmiş, pekiştirmelere başvurulmuştur.
Aygır fırtına gibi hızlıydı. Kurtlara 50 metre yaklaşınca kurtlar da olanca hızlı hızlı fırladı. Hızlı hızlı. Yani burada bir ikileme söz konusu arkadaşlar. Hepsi hedeflerini seçmişlerdi. Kişneme, çeneleme, uluma arasında birbirlerine hızla çarpan iki hayvanın pat küt arası çarpma sesleri duyuldu. Bir yığın kemik, bir yığın et, yürek gücü ve öfke ile birbirlerine çarpmışlardı. Zorlu güçler birbirine girmişti. Kurt aygırın göğüs boşluğuna bindirdi. Güçlü, yaman mı yaman, yaman mı yaman arkadaşlar bir pekiştirmedir bizim için. Bu durumda Edirne şıkkını ne yapıyoruz? Eliyoruz. Şahlanmış at kişnemelerle birlikte ön ayakları ve ağzı ile kurda saldırdı. Zorlu vuruşlar yaptı. Kurt çeneledi ve geriledi. Aygır bir daha saldırdı. Kurt yana kaydı. Çevik at hemen çifte atış aralığına geçti. Kaşla göz arası döndü ve korkunç bir çifte fırlattı. Kurt çeneledi ve yıkıldı. İflahsız bir çifte idi bu. Ondurmaz bir çifteydi. Kurt çenesinden yemişti çifteyi. Çene kemikleri kül ufak olmuştu. Dişleri birbirine karışmıştı. Sol gözü yukarıya fırlamıştı. Ağzından kan boşanıyordu. Aygır saniye ölçüsünde işini bitirdiğini anladı diyor arkadaşlar. Bir hikaye etme gibi de anlattı bize. Dolayısıyla ne yapabiliriz? Hikaye etmeyi de yani anlatım biçimi olarak öykülemeyi de eleyebiliriz. Bu durumda Adana şıkkı da gider. Metnin tamamında bir görme duyusu hakim arkadaşlar. Görme duyusu. Çarpma sesi duyuldu derken burada da bir ne vardır? İşitme duyusu vardır. Dolayısıyla görme ve işitme duyuları birden fazla duyu demek. Bursa şıkkını da eliyoruz. Zor güçler birbirine girmişti. Güçlü, yaman mı yaman bir vuruştu arkadaşlar. Gücünü güçlü ve yaman mı yaman bir şeye benzetti. Dolayısıyla burada benzetme de var. Alıntıya yer verme söz konusu değil. Cevabım Denizli. Bu parçanın anlatımında aşağıdakilerden hangisi ağır basmaktadır? Uyumsuz yani absürt tiyatro, Batı'da 2. Dünya Savaşı'nın insanlık üzerindeki olumsuz etkileri ve yarattığı hayal kırıklığı sonucunda ortaya çıkan tiyatro akımıdır. İnsanın yaşama, doğaya olan uyumsuzluğunu, doğadan kopmuşluğunu sezdirici bir yolla 20. yüzyıl ortasında yeni bir öz ve biçimle veren bu akımın dünya edebiyatındaki önemli temsilcileri Beckett, Pinter, Albee, Adamov ve Ionesco'dur. Tiyatro yazarlarımızın bu akımdan etkilenmesi ve tiyatromuzda bu türün özelliklerini taşıyan ilk oyunların yazılması 1970'li yıllara rastlar. Melih Cevdet Anday, Sabahattin Kudret Aksal, Mehmet Baydur, Sevim Burak, Şule Gürbüz bu türde oyunlar yazan önemli yazarlarımızdır. Arkadaşlar, uyumsuz yani absürt tiyatro ile ilgili bilgi verdi. Bilgi veren metinlerde de anlatım biçimi olarak açıklama yani açıklayıcı anlatım kullanılır. Cevabımız A.
Bu parçanın anlatımı ile ilgili insana özgü nitelikler doğadaki başka varlıklara aktarılmıştır. Abartılı anlatıma kimi yerlerde başvurulmuştur. Öyküleyici ve betimleyici anlatımın kimi özelliklerine rastlanılmaktadır. Tespitlerinden hangisi doğrudur? Gelen günler ilkinin aynı oldu. Hava açık ve soğuk, yeniden kar yok. Yaşlı Gaspard öğle sonları bu donmuş tepelerde şuraya buraya açılan kartalları ve az rastlanır kuşları kollamakla geçiriyor. Ulrich de köyü seyretmek için boyuna gemi geçidine yollanıyordu. Tamam. Bir sabah Harry daha önce davranıp kalkan arkadaşını çağırdı. Beyaz köpükten kımıl kımıl bir bulut derin ve ağırlıksız üzerlerine ses çıkarmadan dökülüyor. Yavaş yavaş onları köpükten kalın ve sağır şiltenin altında bırakıyordu. Bu 4 gün 4 gece sürdü. 12 saatlik bir dondan sonra buzul taşlarının granitinden daha sert bir duruma giren bu buz tozunun üzerine çıkmak için bir geçit oymak, basamaklar yapmak, kapının ve pencerelerin önlerine açmak gerekli diyor arkadaşlar. Şimdi buzul taşlarının granitinden daha sert bir duruma giren bu buz tozunun üstüne çıkmak için bir geçit oymak ifadesi mesela bizim için nedir? Abartmadır. Beyaz köpükten kımıl kımıl bir bulut derin ve ağırlıksız üzerlerine ses çıkarmadan dökülmesi bir abartmadır. Burada abartılı anlatma kimi yerlerde başvurulmuştur anlamını ifadesini bulduk. Yaşlı Gaspard, ondan sonra Harry, Ulrich gibi kişiler olduğunu görmektesiniz. Kişiler var. Yani bu kişilerin başından sanki böyle geçen bir olay anlatılmış. İşte bir sabah Harry daha önce davranıp kalkan arkadaşını çağırdı falan diye. Köyü seyretmek için Ulrich de boyuna gemi geçidine yollanıyordu gibi ifadeler öyküleyici hikaye etmedir. Havanın açık soğuk olması, karın olmaması, kımıl kımıl bulutun olması, ondan sonra köyü seyretmek, uçan kartal gibi ifadeler de betimleyici anlatımdır, gözümün önüne getirdi. İnsana özgü nitelikler doğadaki başka varlıklara aktarılma söz konusu değil. Cevabım 2-3 yani Denizli şıkkı.